Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok ilginç bir konuya dalıyoruz. Edebiyat ve psikoloji. Yani hikaye anlatma sanatıyla insan zihnini anlama bilimi arasındaki o inanılmaz, o büyüleyici ilişkiye bakacağız. Şöyle bir düşünelim. Elinize bir roman aldınız diyelim. O roman sizin zihninizi okuyabilir mi? Ya da daha doğrusu sizi bir karakterin zihninin ta içine sokabilir mi? Mümkün mü bu? Aslında edebiyat ve psikoloji yüzyıllardır tam da bunu yapmaya çalışıyor. İkisi de sanki farklı yollardan giden ama aynı hedefe, yani insanın o karmaşık iç dünyasını çözmeye çalışan iki yolcu gibi.
Peki bu iki alanın ortak noktası ne? Konuları ne? Aslında çok basit. Tek bir konu var, o da biziz, İnsan.
Şimdi bakın, bir tarafta edebiyat var. Bu ne yapıyor? İnsanın duygularını, düşüncelerini estetik bir dille, sanatla anlatıyor. Diğer yanda ise psikoloji var. O da aynı duyguları, aynı davranışları bilimsel yöntemlerle inceliyor. Yani biri sanat, diğeri bilim. Ama ikisinin de merceğinde aynı şey var: İnsan. Adeta birbirini besleyen, birbirine ilham veren iki alan.
İşte işin en heyecanlı kısmı da burada başlıyor. 19. yüzyılda bilim dünyasında öyle bir şey oluyor ki roman sanatı baştan aşağı değişiyor.
Nedir bu olan? Psikoloji artık dedikodudan, felsefeden çıkıp kendi başına bir bilim dalı haline geliyor. E bu olunca ne oluyor? Yazarların eline insanı anlatmak için yepyeni pırıl pırıl bir alet çantası geçiyor. Artık karakterler sadece kötü ya da iyi değil. Neden kötü, neden iyi? İşte bu soruların cevabını arayacak yeni bir dil buluyorlar. Mesela büyük usta Dostoyevski'yi düşünün. O, daha ortada psikoloji bilimi diye bir şey tam oturmamışken bile adeta bir psikolog gibi yazıyordu. Suç ve Ceza'yı ele alalım. Raskolnikov'un içindeki o vicdan azabı, o ruhsal gelgitler. Dostoyevski, karakterinin zihnini öyle bir deşiyor ki sanki psikologların yıllar sonra soracağı soruları çoktan sormuş ve cevabını romanında vermiş gibi.
Peki dünyada bunlar olurken bizde durum neydi? Bu psikolojik rüzgar tabii ki Türk edebiyatını da etkiledi. Hem de nasıl? Yepyeni ve çok güçlü bir türün doğmasına neden oldu.
Gelin bu türün bizdeki gelişimine şöyle bir bakalım. Her şey 20. yüzyılın başlarında kilit bazı eserlerle başlıyor ve yavaş yavaş şekilleniyor. Mesela ilk psikolojik romanımız olarak kabul edilen Mehmet Rauf'un Eylül'ü. Bu romanın yaptığı devrim neydi biliyorsunuz? Olayları, yani kim ne yaptığı bir kenara bırakıp, karakterler ne hissetti, ne düşündü sorusuna odaklanmasıydı. Yasak bir aşkın ortasında kalan kahramanların iç dünyalarına, çatışmalarına, vicdanlarına mikroskopla bakıyordu adeta.
Ve Mehmet Rauf'un açtığı bu yoldan kimler yürümedi ki? Peyami Safa, Ahmet Hamdi Tanpınar, Yusuf Atılgan ve tabii ki Oğuz Atay. Bu isimlerin her biri bu geleneği alıp daha da ileri taşıdı. Her biri insan ruhunun farklı, karanlık bir köşesine ışık tuttu ve Türk romanına o bildiğimiz derinliği kazandırdı.
İşte edebiyatla psikolojinin bu flörtü sonunda çok radikal, çok sarsıcı bir tekniğin doğmasına yol açtı. Adı bilinç akışı.
Nedir bu bilinç akışı? Aslında fikir doğrudan Sigmund Freud'dan geliyor. Onun serbest çağrışım dediği şeyden. Hani bir düşünceden diğerine atlarız ya aklımızda. Mantık yok, sıra yok, kural yok. İşte bu teknik tam olarak zihnimizin o dağınık, filtresiz ve ham halini yazıya dökmeye çalışıyor. Sanki bir yazar karakterin kafasının içine bir mikrofon uzatmış da ne duyuyorsa olduğu gibi kaydediyormuş gibi.
Burada çok önemli bir ayrım var. Çünkü bu teknik genelde iç monologla karıştırılır ama aynı şey değiller. Şöyle düşünün, iç monolog, karakterin zihninde tuttuğu cümleleri düzgün, mantıklı bir günlük gibidir. Bilinç akışı ise o günlüğü yazmaya başlamadan hemen önceki andır. Aklınızdan geçen binlerce dağınık, birbiriyle alakasız düşüncenin o anki ham halidir.
Gelin bunun en meşhur örneğine bakalım. James Joyce'ın Ulysses'ından kısa bir bölüm. Bakın karakterin zihni nasıl bir düşünceden diğerine hiçbir mantık sırası olmadan atlıyor.
Peki bizde bu tekniği kim kullandı? İşte bu noktada sahneye yine dev bir isim çıkıyor, Oğuz Atay. Tutunamayanlar romanıyla bu tekniği bilinçli bir şekilde Türk edebiyatına getiren ilk kişidir o. Tamam, bütün bunları konuştuk. Edebiyat tarihi, teknikler, yazarlar. Peki bunun bizim için önemi ne? Yani bütün bunlar neden önemli?
Öncelikle şunu anlamak lazım. Bu sadece Batı'ya veya bize özgü bir durum değil. Bakın, Kırgız yazar Cengiz Aytmatov bile kendi edebiyatında bu psikanalitik yöntemleri kullanmış. Demek ki bu evrensel bir ihtiyaç, evrensel bir arayış.
Ama asıl önemli olan şu, psikolojik romanlar bize sadece bir hikaye anlatmıyor, bize çok daha fazlasını veriyor. Bizi alıp başka bir insanın zihninin, kalbinin içine koyuyor. Bu ne demek? Empati demek, başka birinin gözünden dünyaya bakabilme yeteneği demek. Hatta yapılan araştırmalar var, bu tarz romanları okumanın empati yeteneğimizi gerçekten de arttırdığını gösteriyor. Çünkü bir anlığına da olsa başka biri olmayı deneyimliyoruz.
O yüzden bir sonraki sefere elinize bir roman aldığınızda sadece olayları takip etmeyin. Şunu bir sorun kendinize. Yazar hangi karakterin zihninde geziniyor? Hangi psikolojik tekniği kullanıyor? Belki de yazarın arkasına gizlenmiş o usta psikoloğu siz de görebilirsiniz.